Ha, Ali gel, gel. Ama ne olur kimseyi vurma abi. Burası çok yankı yapıyor.
Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer.
Tevfik, in bir aşağıya kolaçan etsen. Ya da kal, yanında konuşalım. Ama sonra seni vurmak zorunda kalabiliriz. Serdar'a 5 dakika verdim. O benden 24 saat istedi.
Ne için?
24 saat içinde size Ezel'in en zayıf noktasını bulur gelir.
Havanda su dövüyoruz Cengiz. Al işte bak, Cengiz vermiş sana dosyasını. Herifin zayıf noktası falan yok.
Bu dosyada yok. Ondan önce
Ya ondan önce de Ezel yok.
aynı. Şimdi kardeşlerim size bir bilmece. Ne olduysa bundan 4 yıl kadar önce adamın biri öyle hop diye ortaya çıkıyor. Paralar, pullar, elbiseler, arabalar, şirketler. Öyle hop. O zaman bir ipucu size. Kendinizi düşünün.
Bir vurgun vurduysa.
Ha? İşte biz de o ilk çıkış yaptığı oyundan geriye doğru gideceğiz. Ta ki işlediği o ilk günahı bulup ortaya çıkarıncaya dek.
Ya öyle bir şey yoksa? Ya amcasından miras kaldıysa?
Ya kalmadıysa, ya varsa, kardeşler, bu Ezel sizi parmağının ucunda oynatıyor. Ali, o parmağı kapmak istemez misin? Cengiz, Ezel'i avucunun içine almak istemez misin?
24 saat başladı.
O zaman bir 50.000 rica edeyim. Bir zahmet.
E bu herife o kadar para vermeyeceksin herhalde.
Verdim gitti.
Tefo.